Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Bugün birçoğumuzun zaman zaman yaşadığı ama konuşmaktan çekindiği bir konuya, yani sindirim sorunlarına odaklanıyoruz. Şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık. Bu sorunlar günlük yaşam kalitemizi düşürebiliyor ve genel ruh halimizi etkileyebiliyor. İşte tam da bu noktada sindirim sistemimizi destekleyecek, lifli yapısıyla bizi rahatlatacak ve aynı zamanda çok lezzetli bir çözümü ele alıyoruz. Erik ve zencefil sindirim destekleyici smoothie'si. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, bu smoothie'nin adı bile sindirim destekleyici diyor. Erik ve zencefilin bir araya gelmesi kulağa ilginç geliyor. Peki bu smoothie gerçekten nasıl çalışıyor ve içerisindeki her bir malzeme bize ne gibi faydalar sağlıyor? Özellikle lif ve zencefilin sindirim üzerindeki olumlu etkileri nelerdir? Aslıcığım, çok haklısın. Sindirim sistemi genel sağlığımızın temelidir.
Ve modern beslenme alışkanlıkları, lifsiz gıdaların fazla tüketimi sindirim sorunlarını artırabiliyor. Bizim amacımız bağırsaklarımızı nazikçe desteklemek ve doğal yollardan rahatlama sağlamaktır. İşte bu Erik en Zencefil sindirim destekleyici smoothie'si tam da bu amaca hizmet eden, hem lezzetli hem de vücudunuzu içeriden dengeleyen harika bir tariftir. Özellikle içerdiği bileşenler sayesinde iltihap karşıtı özelliklere de sahiptir. Öncelikle sıvımızdan başlayalım. Bir su bardağı su. Su vücudumuzun temel hidrasyon kaynağıdır ve sindirim sisteminin düzgün çalışması için hayati öneme sahiptir. Yeterli su olmadan bağırsak hareketleri yavaşlayabilir. Bu smoothie sadece susuzluğumuzu gidermekle kalmıyor, aynı zamanda vücudumuzun doğal fonksiyonlarını destekleyerek bizi içeriden yeniliyor. Gelelim bu smoothie'nin sindirim destekleyici gücünün temel bileşenlerine. 2 ila 3 adet taze erik, çekirdekleri çıkarılmış, bu tarife doğal bir tatlılık ve bol miktarda lif katar. Erik doğal bir müsil etkisi olan ve sindirimi destekleyen lif açısından çok zengindir. Özellikle kabızlık sorununa doğal bir çözüm sunar. Aynı zamanda C vitamini ve antioksidanlar da içerir. Küçük bir parça taze zencefil ise bu tarife hem çok güçlü bir baharatlı dokunuş katar hem de antiinflamatuar ve sindirim uyarıcı özelliklere sahiptir. Zencefil mide bulantısını gidermeye, sindirimi rahatlatmaya ve bağırsak hareketlerini hızlandırmaya yardımcı olur. Benim danışanlarımdan biri sürekli şişkinlik ve düzensiz bağırsak hareketlerinden şikayetçiydi. Ona bu smoothie'yi düzenli içmesini önerdiğimde Saniye Anne, kendimi çok daha hafif hissediyorum ve sindirimim düzenli hale geldi demişti. İşte bu doğru bileşenler sindirim sisteminizi rahatlatır.
Saniye Anne, tarifteki keten tohumunun faydaları nelerdir? Özellikle keten tohumunun tokluk ve lif üzerindeki etkisi çok merak ediliyor. İsteğe bağlı donmuş muzun kullanımı ne kadar önemli? Bu smoothie'yi kimler tercih etmeli ve gün içinde ne zaman tüketilmesi daha faydalı olur?
Elbette Aslı'cım, bu son dokunuşlar smoothie'nin besin değerini ve işlevselliğini tamamlıyor. Bir yemek kaşığı keten tohumu hem çözünür hem de çözünmez lifler açısından çok zengindir. Bu lifler sindirim sisteminin düzgün çalışmasını destekler, bağırsak hareketlerini hızlandırır ve toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Ayrıca omega 3 yağ asitleri de içerdiği için genel sağlığa katkıda bulunur ve tokluk hissimizi uzatır. Keten tohumu smoothie'nin doyuruculuğunu artırırken erik ve zencefille harika bir uyum sağlar. İsteğe bağlı olarak ekleyebileceğiniz yarım donmuş muz, smoothie'ye hem doğal tatlılık hem de kreması bir kıvam verirken hızlı enerji ve potasyum sağlar. Muzun donmuş olması, smoothie'nin buz kullanmaya gerek kalmadan soğuk ve kıvamlı olmasını sağlar. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de sindirimi destekleyen lifli, iltihap karşıtı ve sizi uzun süre tok tutan harika bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle sindirim sorunları yaşayanlar, kabızlık ve şişkinlik şikayetleri olanlar, gün içinde enerjisi düşenler veya sadece vücutlarına iyi bakmak ve hafiflemek isteyen herkes için mükemmel bir seçimdir. Sabah kahvaltısı yerine veya öğleden sonra sağlıklı bir ara öğün olarak tüketebilirsiniz.
Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle erik ve zencefil sindirim destekleyici smoothie'sinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle sindirim ve iltihap karşıtı etkisi çok etkileyici. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz, sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve zinde kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.